EYT kaçtıysa üzülme, 3600, 4500, 5400 günle emeklilik şansı geldi. 8 Eylül 1999 sonrası sigortalı olan milyonlarca çalışan için yeni emeklilik modeli masada. EYT'yi kıl payı kaçıranlar artık yaşa takılmadan emekli olabilecek. Kademeli emeklilik sistemiyle prim günü ve sigorta başlangıcına göre erken emeklilik fırsatları gündemde. Kademeli emeklilik nedir? Kimleri kapsıyor? Kademeli emeklilik, sigorta başlangıç tarihi ve prim günü sayısına göre çalışanlara yaş şartı esnetilmiş şekilde emeklilik hakkı tanıyan yeni bir model olarak öne çıkıyor. Bu sistem, SSK'lılar, Bağkurlular ve küçük esnaflar için ayrı düzenlemeler getiriyor. SSK'lılar için yeni emeklilik formülü. Raptiye 3600 prim günü ve 15 yıl sigortalılık süresi olanlar için kısmi emeklilik kapısı aralanıyor. Raptiye 4500 prim günü ve 25 yıl sigortalılık süresi olan çalışanlar için ise erken emeklilik şansı gündeme geliyor. Bağkurlululara kademeli geçiş. Bağkur kapsamında çalışanlar için de sistem esniyor. Yeni düzenleme ile Raptiye 5400 prim günü olan Bağkurlular yaş şartına bağlı olarak kademeli şekilde emekli olabilecek. Küçük esnafa özel ayrıcalık. Küçük işletme sahipleri için de umut verici adımlar var. Özellikle Raptiye yanında 10 kişiden az çalışanı olan esnaflar, 7200 prim günüyle 5 yıl erken emekli olma şansına kavuşabilecek. Kadınlara ek haklar, doğum borçlanması ve prim desteği. Kadın çalışanlar için doğum borçlanması daha da kapsamlı hale getiriliyor. Yeni modelde kadın kız çocuk kız çocuk her çocuk için 720 gün, toplamda 3 çocukla birlikte 2160 güne kadar borçlanma hakkı tanınıyor. Kadın erkek çocuk ev hanımları için ise devlet, isteğe bağlı sigorta yaptıran kadınların primlerinin üçte birini karşılamayı planlıyor. Bu adımlar, kadınların emeklilik yaşını öne çekmeyi hedefliyor. Yaş şartı tamamen kalkacak mı? Yeni sistemde yaş şartının tamamen kaldırılması beklenmiyor. Ancak yaprakları koparılan takvim sigorta başlangıç tarihi esas alınarak kademeli yaş indirimi gündeme geliyor. Prim gününü tamamlayamayanlar ise borçlanma yoluyla eksik günlerini kapatabilecek. Kimler için ne zaman uygulanacak? Çalışmalar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde sürüyor. İlk aşamada 1999-2008 arasında sigorta girişi olanlar için geçerli olması bekleniyor. Yasalaşma süreci sonrası uygulanacak detaylı takvim ve şartlar resmi gazetede ilan edilecek.